Evet.
Nasılsınız?
İyi valla, sizden ne haber?
Çocuklar uyuyor mu?
Çocuklar yok. Burak havuzda, Eliz uyuyor.
Eliz uyuyor.
Aşağıda.
Abi nasılsın?
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
Eyvallah.
2 senedir.
Yeni geldik değil mi? Bugün geldik.
Evet aynen. 2 senedir ilk defa geldik böyle bir tatile.
Evet, geçen 2 yıl önce Şafak Sezer'le evet, bir şey maçı vardı.
Aynen.
Evet.
Bodrum başka bir otelde tabii.
Evet, başka bir oteldeydi.
Geçen sene de biliyorsunuz hiç gelemedik. Bu sene işte ilk kez böyle bir önce burası, sonra işte bir Çeşme'ye geçeceğiz.
Evet.
Öyle bir sezona hazırlık yapacağız.
Söylemiştim zaten önce bir Bodrum sonra Çeşme yapacağız diye söylemiştim.
Hı hı. Ben gideceğim mesela. Yarın gideceğim, işim var. Konser var. Yapacağım, geleceğim. Çocuklarla burada kalacağım.
Güneşten de bakamıyorum böyle.
Ufaklık galiba uyuyor.
Eliz uyuyor.
Eliz yatıyor.
Evet.
Burak yüzüyor.
Burak yüzüyor. Burak tam zenci olmak üzere yani.
Yoluna ilerliyor.
Evet. Direkt.
Erkan abi gördük şimdi arkadaşlarımız.
Aynen. Burada var birkaç tane arkadaşımız var. Zaten Deniz Bey'in evinde misafiriyiz. Deniz Erdem. Onlar bizim artık can dostumuz. Onlara geldik. Böyle devam edeceğiz. Ben yandım ama eşim henüz yanmadı.
Burak'la Alişan zaten ikisi bayağı şeyler.
Bak bak renklere bak.
Bayağı fark varmış.
Ten rengi farkı.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz? Kim var burada?
<laughs>
Kimler var?
Alişan var.
Yok yok, buralarda kim var?
Bu sene zayıf ya Bodrum. Çok şey değil var. Randımanlı değil yani. Geçen sene pandemi geldi, sıkıştı. Bu sene yurt dışından giden çok var.
Niye?
Yani ne bileyim, internetten çok insan kaçtı.
Yurt dışına gidiyorlar.
Evet.
Bir de Bodrum'un biliyorsunuz bu fatura olayları falan var ya, pahalılık olayları falan var.
Allah Allah.
Siz nasıl buldunuz fiyatları?
Bak.
Biz daha bir şey harcamadık. O yüzden <laughs>
<laughs> Bir sürpriz bekliyor muyuz fiyatlarda?
yok, biz arabayla geldik zaten. Uçak bileti yok. Yok yani.
Evet.
Yok, bir tane uçak bileti yok. Zar zor bir tane gidiş uçak bileti buldum pazartesi.
Yani
Pazar günü. Pazartesi nasıl geleceğim onu bilmiyorum. Gelemezsem otostop çekip geleceğim.
<laughs>
Tövbe tövbe.
<laughs>
Seni gören alır canım, bir şey olmaz.
Alır da nereye götürür acaba? <laughs>
efendim siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Vallahi işte çocuklarla böyle bir tatile başladık bakalım. Bir hafta buradayız. Sonra bir ay inşallah Çeşme'deyiz. Böyle.
Var mı bir tatilden sonra bir iş olayı falan?
Ne?
Sahne.
Sahne
Var var, hafta sonları var işte. Hafta sonları gideceğim geleceğim. Hatta hafta içi de gidip gelebilirim. Programın çekimlere başlayacağım. Artık yavaş yavaş. Bu sene biraz daha fazla dolaşacağım. Hem Türkiye'yi dolaşacağım hem belki Türkiye dışına da gideceğim. Röportajlar, VTR'ler yapacağız. O yüzden bu sene biraz şey gideceğim.
merak ettiğin yerler var mı abi Türkiye'de? Gidemediğin, gitmek istediğim ya da
Her yere git. Her yere git.
Askerdeyken zaten bütün 7 bölgeyi dolaştım. Gidilemeyecek her yere gittim. Zaten konser yapıp artık kaç sene oldu? 4, 22, 26 senedir binlerce konser verdik, her yere gittik. Girmediğim yer yok yani.
İyi tatiller diyorum.
Öpüyorum.
Teşekkürler.
Bizi şey yapmayın olur mu?
Ne?
Gidin yani. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hadi öp. Tişörtü çıkarmak istemiyorum ki insan şey olur.
Hayır.
Ah vah olur o yüzden. Baklavalar, börekler komple bende. O yüzden çıkarmak istemiyorum.
Bu arada çok meşhur. Çeşme'de özellikle böyle.
Rencide etmek istemiyorum kimseyi.
<laughs> Hadi
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
güle güle.
Fotoğraf koyayım.
Bilmiyorum ki.
Makine hayatını çekmiyor. Niye girmiyor?
Doğru hareketlere bak.
Tamam ben çektim bundan.
Bağır ama bağırmasın.
Evet.
Seni çekmediler mi Aras ya?
Çekelim mi seninle?